Abi.
Nerede?
Yasin mi? Sen niye geçmiyorsun?
Abi.
Yani
4 tane de madalya
Bıçağı beğenmiyorsan söyle, ben alırım ya.
Hocam cheater o, cheat yapma ya.
Dördünü de ben aldım diyorsun.
Taylan abi.
Beni mi çekiyorsun Mehmet Bey?
Geçin abi, ikinci arkadaşımız.
Veya güçlerini birleştirsinler.
Herkes çok sağ olsun. Emeği geçen herkes. Çok sağ olasınız. İyi bir şey oldu. Bizim için de iyi oldu. İnşallah daha iyisi olur önümüzdeki sene. Önümüzdeki sene arkadaşlar gelirlerse daha farklı bir şeyler vermeyi de düşünüyorum.
İnşallah.
Daha da heveslendim bu işe.
Bravo.
Bravo.
Evet, o zaman
ödülleri
takdim et abi.
Evet. Yarışmanın birincisi. Beşan.
Altın olan sarı olan. Renklerine göre onu
Kardeşim tebrik ederim.
Yalnız abi Süper Kupa'daki gibi olmasın ha.
Dördüncü kim oldu?
Levent.
Levent nerede?
Levent küstü.
Ben küstüm, oynamıyorum.
Oynamıyor.
Gel. Gel abi dördüncülük.
Taylan Bey. Yine şakşakçı bölümünde kaldık abi.
Bravo.
Hocam şimdi bir de tüfekleri takdim ederken. Evet. Tüfeği kutusundan çıkartıp takdim edelim.
Alalım mı?
Tabii ben tüfeği alıp gidiyorum.
Bir resim çekelim arkadaşlar. Deniz. Koray.
Tamam hocam, buradayız. Bir profilden çapraz düşeceğim.
Solak adamın elinde, Solak adamın elinde sağ tüfek de durmuyor.
Ben alayım istiyorsan.
Baksana ya. <laughs> Böyle tutuyorum. Böyle olması lazım değil mi?
Şu tüfeğin üzerinde resimde şey çıkmasın ya, şey var. Köpük var.
Olsun. Defol.
Defolu çıkmasın.
İyi günler kullan. Sağ olun.
Evet, bravo.
Bravo. Artık Reşan boruları çöpe atabiliriz değil mi hocam?
28. tabancadan sonra nihayet.
İkinci arkadaşımızla da Hakko Dürbün.
Bravo.
Üçüncü arkadaşımıza da bıçak var galiba burada, değil mi?
Bunun altına bir de 20 lazım.
İşte gelecek sene onu verecekmiş hocam.
Onu al diye zaten bunu verdim.
Gelecek sene onu verecekmiş.
Tabii. Yok ya.
<laughs> Bilmem.
Üçüncü arkadaşıma tekrar
Teşekkür ederim.
Evet.
Abi başka bir şeye benziyor gibi ya.
O nasıl iptal etmiş öyle ya?
Bizi hatırlarsın.
Ayıp, ayıp ya. Alper abi ayıp ya.
Kaç kalibre abi bu?
Hocam 10'lan 10'u vuracaksın. Field target.
Evet, katılan ve emek gösteren herkese teşekkür
Bir toplu fotoğraf çektirmeyelim mi abi?
Çok amaçlı olmuş evet.
çekilelim.
Evet arkadaşlar.
Evet, şöyle alana doğru arkamızı verin.
Evet, evet, buyurun.
Evet, bir hatıra yapalım.